Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Biz de aynı.
Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biz şimdi iyi. Evet.
Evet. Akşam oldu, serinlik çöktü. Bir gün parkta bir şeyler yiyelim, içelim dedik. Hem Emre'yi de biraz gezdirelim, hava alsın dedik. Gün boyu evdeydi. Bugün izinliydim. Ailemle zaman geçiriyorum. Bugün sizlere 2 numaralı videoya geçiş videomuzu yapacağız. Neydi? Eşimin Türkiye'ye gelmesi.
<laughs>
Arkadaş olduğumuz dönemlerde Türkiye'ye gelmesi. Bunu anlatacağız demiştik. Bunda da güzel anılarımız var. Konuşacağız. Bakalım neler çıkacak konuşmalarda. O eski günleri hatırlamak bizim için de güzel olacak. Çünkü aradan 9 yıl, yaklaşık 9 yıl geçti neredeyse. Evet hayatım. İstanbul'a geliyorsun. Nasıl geliyorsun İstanbul'a? Peru'da ne yaşadın? Ailenle son anlarını, veda edişini.
Tamam, Biz bir bölüm biz konuşmak. Sen gelmek Türkiye tekrar. Evet.
Evet, ben
Tamam, orada şimdi ben konuşmak ne var?
Evet.
Sonra eşim burada gelmek Türkiye iş var. Evet hayatım.
Evet.
Sen iş var. Sonra ben aile konuşmak olabilir. Ben burada gelmek Türkiye anne var, baba var, eşim, ailesi var. Ben tanışmak. Evet hayatım.
Evet.
Ben gelmek tanışmak olabilir biz ne yaparız? Biz de düşünmek. Evet hayatım. Bizim düşünmek.
Aynen düşündük.
Hı hı. Sonra bir ay sonra bir buçuk, evet hayatım, bir buçuk ay.
Evet, olabilir.
sonra Eşim bilet göndermek ben.
Evet, biletlerini aldım arkadaşlar. Ve son günleri yaklaşıyor tabii ki de bileti aldıktan sonra. Orada hüzünlü bir aile ortamı var. Devam et.
Evet. Sonra ben anne baba nasıl konuşmak? Biliyorum ben gelmek ama
Bir dakika hayatım. Espérate. Ben bileti aldıktan sonra ailene ben gidiyorum. İsa bilet aldı.
Aha, evet, Evet.
Sen ne aile?
Ben de bu konuşmak. Ben nasıl konuşmak anne baba? Tamam, önce ben konuşmak. Tamam, sen git ama şimdi var bilet o. Ben nasıl?
Evet, durum ciddi.
Şimdi ben ailen şok. <laughs> Baba şok, anne çok şok. Baba, anne aynı kork. Aynı ben eşim gitmek Peru, aynı aile, arkadaşlar.
Her kork, evet hayatım.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Aynı ben aile, arkadaşlar, sen nasıl gitmek, sen olabilir orada insanlar iyi yok. Olabilir sen orada gitmek. Eşim başka aile var. Olabilir. Sen orada gitmek, sen bitti, sen Peru git, gelmek tekrar yok. Çok konuşmak insanlar, arkadaşlar, aile, aynı kork. Sen dikkat et, sen nasıl gitmek, sen ben bir gitmek, başka ülke, burada bir, evet hayatım.
Yani ben de aynıydım, sen de aynı.
Hı hı. Hı hı. Aynı biz, evet.
İlk yurt dışı seyahatimiz.
Sonra yavaş yavaş anne baba, tamam sen büyük yaşa, sen ne istiyor yap ama sen dikkat et. Biz olabilir numara, adres, nerede ev İsa, ailesi, anne, baba, adım. So, evet hayatım.
Tabii.
Tabii olabilir insanlar kötü var. Evet hayatım.
Tabii tabii.
Şimdi ben bakmak, insanlar tanışmak aynı biz internet iyi yok.
Yani şu zamanda tabii ki de zor bir
Hmm. Aha, evet. Bu dikkat et. Aha, bu dikkat et. Sonra biz ben eşin konuşmak, tamam hayatım ben gelmek, problem yok. Aile tamam, aile, anne baba ben konuşmak eşim. Orada az çeviriyor. Evet hayatım, orada siz konuşmak.
tabii babasıyla konuşmuştum ben.
Hı hı.
Kızımı gönderiyorum diye <laughs> yani
Sen dikkat et. <laughs> Sen çok dikkat et. Tabii. Biliyorum. Ben eşim kalp çok güzel ama
tabii ki de baba sonuçta yani hepimizin babası, annesi, özellikle de kız babaları bu konuda çok yani ciddi, yani sen kim?
tabii kork. Kork kork. Tabii.
Ben kızımı gönderiyorum ama sen kimsin gibi yani arkadaşlar tereddüt yaşıyor.
Evet, evet. Tabii. Sonra tamam ben gitmek Türkiye. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Sonra ben Peru Lima, Hollanda gitmek. Sonra Hollanda havalimanı çok güzel. Problem yok. Rahat. Sonra Hollanda, İstanbul. Oh, o problem. <laughs> Orada problem ben. Ben uçak ne?
İnmek.
İnmek. Orada ben bakmak çok insanlar hicap var, eşarp var.
Ben az şok. Evet hayatım, ben bu konuşmak. Bizde Peru var, Müslüman var, çok az var. Katolik çok var. Ama ben az çok var. Sonra İstanbul orada indirme, no mu?
Evet, inmek.
İndirme. Hı hı, indirme. Orada bir tane polis var. Orada işte
Nerede? Pasaport kontrolünde mi?
yok önce.
Öncesinde.
Uçak kapı, ben orada gitmek, orada bekle ben. Orada bekle. Ben de bu şok.
Acaba benim bekliyorlar? Korktum. <laughs>
Tabii ben de bu şok arkadaşlar. Normal olabilir orada kontrol, tamam sen pasaport yok, bu problem tamam olabilir. Ama yok ben kapı orada bekle. İki tane var.
Allah Allah.
Erkek. Ben de bu şok. Ne oldu? Başka insanlar normal git, önce sıra var biz. İnsanlar gitme ama ben orada sen bekle ben bunu konuşmak. Ben de ne oldu? Ben ne yaparız? Sonra ben önce ben televizyon bakmak, YouTube bakmak. Sen dikkat et orada havalimanı olabilir, sen bir tane oda gitmek, orada sen bakmak, elbise. <laughs> Bu ben bu kafa evet hayatım. Sen az konuşmak ben arkadaşlar ben olabilir anlamıyorum ben.
Arkadaşlar uçak kapısında muhtemelen herhalde uçakta problem ya da aranan biri mi vardı acaba? Türkiye'ye giriş yaptığını mı gördüler? Ne yaptılar? Bayan mı artık bilmiyorum kimse. Yabancı herhalde muhtemelen. Türkiye'ye giriş yaptığını herhalde öğrenmişler. Eşim de yabancı olduğu için yabancı bayanlarda pasaport kimlik kontrolü yapmışlar. Daha uçak kapısından geçtikten sonraki o şeylerde peron sanırım. Orada tabii eşime de bakıyorlar. Bayanlara bakıyorlar muhtemelen özellikle. Eşim de yabancı olduğu için eşimi de ayırmışlar. Sen bekle diye. İki tane polis işte nereden geliyorsun bunun gibi sorular soruyorlar. Tabii eşim de anlamıyor. Türkçe, İngilizce. Polisler de muhtemelen İngilizce konuşuyordur.
İspanyolca yok konuşmak.
İspanyolca konuşan siz de biliyorsunuzdur. Çok nadir yani. Polis özellikle çok nadir.
Yok.
Eşim de anlamıyor. Eşimi alıyorlar işte ta pasaport kontrolüne kadar getiriyorlar. Orada tekrar bir kimlik kontrolü, pasaport kontrolü sistemden bakıyorlar. Bir sıkıntı görmüyorlar.
Evet.
Niye geldin Türkiye'ye falan diye soruyorlar. Turist olarak işte gezmek için geldim diyorlar. Beni söylemiyor kesinlikle. Çünkü bunu söylediğinde emin olun siz başka bir ülkeye de gittiğiniz zaman kesin yani kaçıyor gözüyle bakıyorlar zaten. O yüzden sizi hemen çekiyorlar. O yüzden eğer yurt dışına çıkarsanız bir arkadaşınızı yani benim gibi veya buna benzer bir arkadaş ziyaretiniz olursa kesinlikle arkadaşımın yanına akrabanız falan değilse bir de kesinlikle Turist.
Evet.
Başka hiçbir şey söylemiyorsunuz. Sadece turist olarak geldim. Gezeceğim. Sizin zaten gittiğiniz yerde eğer vize istemiyorlarsa, vizesiz 85 gün bir ülkede kalıyorsanız turist. Başka hiçbir şeye gerek yok. Söylerseniz başınız belaya girer. Arkadaşın yanına geldim falan, bunları kesinlikle kullanmayın. Eşim de tabii turist olarak geldim diyor. İşte tabii bir şey diyemiyorlar. Türkiye giriş izni var 85 gün, bizim Peru'yla Türkiye arasında anlaşma var. 85 gün muaftır vizesiz. Ondan sonra eşime biraz şey yapıyorlar, soru falan soruyorlar. Tam hatırlamıyorum ne sorduklarını. Kimliğine bakıyorlar, GBT'sine bakıyorlar. Ondan sonra buna şey diyorlar. Süren dolduğunda, tabii dönüş bileti de var eşimin. Süren dolduğunda git ülkene diyorlar. Çünkü aynısını ben de yaşadım orada. Aynı şekilde burada da prosedürler aynı.
Ama bir tane oda, ben de bu kork. Ben götürmek bir tane oda, ben ne yaparız burada? Ben bir tane çanta küçük, bir tane omuz çanta var. Ben bu götürmek, başka yok çanta. İstiyorum açmak, ne var? Ben no problem, ben de açmak. Sonra orada bakmak, ben elbise var, ne var, çikolata ben götürmek, tatlı şeker ben götürmek.
Evet. Tik tak.
Orada bilmiyorum, ben çok kork.
Neyse.
Tabii ben de yok getirmek kötü, ben burada gelmek turist yaparız. Ama olabilir ne ben götürmek, ben olabilir Güney Amerika, tabii biliyorum orada insanlar kafa başka.
Neyse, olayın şeyine gelelim, ana bölümüne. Ya ben de tabii bekleme tarafında hazırlığımı yapıyorum. Niye? Evlenme teklifi yapacağım. Yani haberi de yok tabii benim öyle bir şeyler yapacağımdan. Ya orada bir tane yanımda tabii bekleyen insanlar var. Biriyle şey yaptım, konuştum. Dedim böyle böyle evlenme teklifi yapacağım. Bizi dedim videoya çeker misin? Tabii tripodum falan da yok. Öyle bir bizim tabii YouTube falan o zamanlar yoktu.
Evet.
Tamam kardeş dedi, sıkıntı yok, çekerim dedi. Eğer dedi benim yolcu önce gelirse dedi yapabileceğim bir şey yok dedi. Ama seninki gelirse bizimki gelene kadar çekerim dedi. Tamam dedim. İşte bekliyoruz. Cam olduğu için valizlerin olduğu bölümden ben görüyorum eşimi çıkış. Atatürk Havalimanı'ndayız. Tabii o zaman yeni havalimanı yok.
Evet.
Atatürk Havalimanı'nda. Ben gördüm eşimi oradan gelişini. Arkadaşa dedim geliyor bizimki, sen işte videoya çek falan, ben çiçek buketini falan işte hazırladım, nasıl tutayım falan diye böyle şey veriyorum, kendi kendime poz veriyorum. İşte cebimde yüzüğüm de var. Bakıyorum, açıyorum, şöyle bir kontrol ediyorum içinde mi değil mi, sanki uçtu sanki yüzük içinde. Tabii telaş, heyecan var. İspanyolca ne söyleyeceğimi tekrar ediyorum evlenme teklifini. Her şeye hazırlıklıyım yani. Kelime kelimesine. Neyse baktım eşim çıktı işte geliyor. Ya bir baktım ki bir telaş var yani. Arkadaş da geliyor dedim ve açtı.
Bembeyaz. Bembeyaz.
<laughs> Açtı videoyu, kayda alacak.
Bu eşim böyle hızlı bir şekilde koştur koştur yanıma geldi. Hadi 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 amor. Vamos vamos amor. Lan ne oluyor dedim ya. Koluma girdi. Rapido rapido, hızlı hızlı diyor. Gidiyoruz hemen. Lan şok oldum. Ne oluyor lan, bir dur. Ben diyorum ha böyleyim ha, yemin ediyorum, dur hayatım. Amor dur, ne oldu? Yok. Rapido rapido, biz gitmek biz gitmek. Korkmuş polis sanki alıp götürecek. Sen zaten oraya kadar gelmişsin, daha polis seni ne yapsın? Çıkmışsın. İstanbul'a girmişsin sen orada. Sonra dedim ben telefon var orada insan, sonra o da gülüyor ne oluyor falan diye. Gittim telefon alacağım, ne oluyor bilmiyorum dedim. Neyse kardeş teşekkür ederim dedim, aldım telefonu. Oradan yürüyenlerden alt kata indik, yürüyen merdivenlerden. Biz nefes al dedim, ne oldu? İki tane polis, ben kimlik, pasaport, işte telefon, çanta kontrol.
Çanta kontrol. <laughs> Ama bir tane o da hayatım, ne yapayım?
Tamam bu olabilir, rutin kontroller olabilir.
Tamam ama o da gitme ve de bu korku. Ne yapayım?
Tamam onu işte hallettik. Dedim bari ben sürpriz var. Ne sürpriz? Sen burada bekle. Eşim bekliyor. Abi dizi çöktük ya, ne bak yapacak bir şey yok. Alt katta da yani bilmiyorum otopark bölümünün bir bölüm mü tam anlamadım. Ya çok nadir insan var alt katta. İndim oraya indik zaten yürüyenlerden. Nereye gideceğimizi bilmiyorum. Direkt aşağı çekti beni eşim sağ olsun Rakel. Orada diz çöktüm işte, yüzüğü çıkarttım, evlenme teklifini yaptım orada. Eşim de tabii şok oldu. Evet dedi.
Evet. <laughs>
Ondan sonra acıktın mı dedim. Acıktım dedi. İyi dedim, tamam yürü. Havaalanından çıkış işte. İstanbul'da biraz turladık.
Evet. Kebap yemek. Evet, çok güzel.
Kebap yemek, onun fotoğrafları falan da var. Videolar ama muhtemelen fotoğraflarını koyarız o anın. İşte <laughs> yüzük işte esnasının tabii ki videosu fotoğrafı yok.
Çok güzel. Çok güzel kebap.
Tripod olmadığı için yani o an aklımıza da gelmedi bir yere yaslayıp video çeksek diye. Yani eşimin heyecanından yani ki aklımıza dahi gelmiyor. Hiç. Birkaç fotoğraf çekindik işte yüzüğü gösterip falan. Eğer onları bulabilirsek, ama bazılarının var hala fotoğraf. Koyarız. Yani böyle bir anımız var İstanbul'da. Müthiş oldu yani. Çok güzel bir evlenme teklifini kaçırdık. Çok insan vardı. Maalesef olmadı.
Evet.
Sen hayatım devam et.
Sonra biz yemek, sonra biz buradan kara gelmek. Orada anne baba bekle. Çok mutluyum.
Evet.
Çok çok.
Tabii annem babamın da haberi var tabii ki illaki. Ben o ara annemle babamla kalıyorum. Ayrı ev tabii yok. Sonrasında evlendikten sonra ayrı eve çıktık. Tabii tanışmak için de çok heyecanlıydı. Rahmetli babam eşimi çok severdi.
Öyle bir şeyimiz var. Babam dedim, biraz duygulandım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse işte böyle bir anımız vardı. Aslında daha çok uzun devamı var ama biz kısa kısa özetledik. Hayatım. Aa, duygulandı eşim. Babam deyince duygulandı. <laughs> Eşim biraz duygulandı. <laughs> Babamla çok güzel anıları var. Babam çok severdi eşimi. Eşim de öyleydi. Biraz duygulandı. Videoyu orada kesmek zorunda kaldık. Neyse arkadaşlar, yeni bir videoda tekrar birlikte olmak dileğiyle yine mesajlarınızı bekliyoruz. Çok güzel gene mesajlarınız geldi. Hepinize çok teşekkür ederiz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İnşallah arkadaşlar, siz çok seviyor biz video. Bye bye.
Evet, bye bye.
Görüşürüz.